3 yıl önce buraya taşındılar. Ben 23 yıldır burada oturuyorum. Güya sakin bir mühit diye biz buraya taşınmıştık ama onlar buraya geldikten sonra uyku uyuyamaz olduk. Bir türlü tadilat işleri bitmedi. En son bahçe duvarını da yükseltmeye kalkışınca artık dayanamadım, mahkemeye verdim.
Neden?
Efendim yasal sınır var. Yasal sınırı geçemezler ki.
Hayır, niye yükseltmek istediler?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ki. Bir insan durup dururken bir duvarı niye yükseltmek ister ki?
Bu konuda tartıştınız mı?
Evet tartıştık. Hani her şeyi yapabileceğini düşünen insanlar vardır ya. Ne kural bilirler ne yasa tanırlar. Ha, bunlar tam da o tiplerden insanlar. Gördüğünüz gibi harfiyat kumları da hala burada duruyor. Karı koca üzerime yürüdüler ya saygısızlar. Bas bas bağırdılar. Sen git kendine bir hobi falan bul, bizimle uğraşma dediler. Bulaşmadım tabii ben onlara. Gittim direkt avukata verdim.
Dün gece neredeydiniz?
Dün gece oğlumla yemekteydik. Yaklaşık saat 1 gibi eve döndük karımla. Ondan sonra da yattık uyuduk.
Peki etrafta hiç şüpheli birini gördünüz mü? Yani dikkatinizi çeken birisi oldu mu?
Görmedim. Daha doğrusu bakmadım, dikkat etmedim. Yalnız geçen hafta burada bir olay yaşandı.
Ulan adiler! Neredesiniz siz ha? Neredesiniz? Sizi sahtekarlar, dolandırıcılar sizi.
Ne yapıyorsun? Yaşar kalk.
Vereceksiniz lan paramı.
Terbiyesiz.
Paramın tamamını vereceksiniz. Duydun mu?
Yaşar.
O parayı senden alacağım.
Öldürürüm lan seni. Sen kime vuruyorsun ha?
Yaşar polis arayacağım dur.
Arayın lan polisi.
Yaşar.
Ara. Ben de şikayetçi olacağım. Paramı vereceksiniz.
Hemen evimin önünden git.
Emeğimin karşılığını vereceksiniz.
Yaşar yapma lütfen.
Bak hala konuşuyor.
Yaşar lütfen.
Doğru düzgün iş mi yaptın? Neyin parasını istiyorsun? Aldığın kadarına şükret. Bir de mimarım diye geçiniyorsun. Bir duvarı bile yapamadın.
Bu iş burada bitmedi Yaşar Efendi. Ben bunun hesabını soracağım.
Kimi tehdit ediyorsun sen?
Mimar mıydı?
Evet.
Adını biliyor musunuz ya da şirketin ismini falan?
Maalesef bilmiyorum.
Tamam anladım. Aklınıza bir şey gelirse bizi arayın.
Tamam, teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.